İnsan Hakları Derneği Ankara Şube Sekreteri Fatma Güneş telefon hattımızda, kendisi de e, Ankara'dan Sincan Cezaevine giden ekipteydi. Fatma Hanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, merhaba. Ee,
Fatma Hanım, hemen sizden dinleyelim. Zannediyorum siz çocukların bulunduğu cezaevine e, yola çıkmıştınız akşam saatlerinde. Görüşme imkanınız oldu mu acaba çocuklarla?
evet, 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 görüştük. Ee, şimdi bize verilen isimlerden e, bir kısmı gittiğimizde zaten müşahededeydi. Ee, oradan çıkardılar. Müşahededen çıkarıp getirdiler. Ee, olay şöyle başlıyor. Daha doğrusu aslında e, olayın öncesi var. E, müdür bir hafta on gün önce zaten C on iki koğuşunda, bu C on iki ve C on adında iki koğuş var siyasi çocukların kaldığı. E, tabii onlar terörist diyor. Onların kaldığı iki koğuş var. C on iki koğuşunu daha kalabalık olanı müdür çağırıyor ve tehdit ediyor. Sizi e, süründürürüm, e, yerlerde sürüklerim, bilmem ne, öldürtürüm, şudur budur tehditler var. E, sürekli bir sayımlarda gardiyanların olumsuz tavırları var. Sürekli bir böyle gerginlik çıkarma talepleri var. Ee, gene dün itibariyle saat dörtteki sayımda da gardiyanlar koğuşa giriyor. Ee, hasta çocuklardan bir tanesi inmek istemiyor. Hasta olduğunu belirtiyor. Beni gördünüz zaten, aşağı inmeme gerek yok diyor. Bunun üzerine gardiyan e, sandalyeye oturuyor, bacak bacak üstüne atıyor. Çocuklardan bir tane, siz, sen inene kadar ben burada oturacağım, bekleyeceğim diyor. Çocuklardan bir tanesi bize saygılı davranmanız gerekiyor şeklinde bir ibare kullanınca ana avrat küfrediyor. Ve bunun üzerine e, çocuklarla gardiyan arasında başlayan arbede sonucu gardiyan e, müdahale diyerek diğer şeyi arıyor. E, bu C on koğuşunda gerçekleşiyor bu olaylar. Buradaki çocukları e, zaten tek tek döverek dışarı çıkarıyorlar. Bir süre e, süngerli odaya geçiriyorlar. Süngerli oda dediğimiz oda e, işkencelerin <laughs> evet, ellerini ayakçalarını tersten kelepçeleyerek e, süngerli odaya geçiriyorlar. O süngerli oda e, işkence seslerinin duyulmaması için etrafına sünger geçirmiş oda anlamına geliyor. Buradan çıkardıktan sonra da bu ekibi e, gene elleri ayakları tersten kelepçeli şekilde müşahedelere atıyorlar. Yani tek e, başka hiçbir şeyin olmadığı hücrelere atıyorlar. E, sonra oradan e, sonra oradan çıkarıp doktor raporuna getiriyorlar. Bu olayları da karşı koğuştaki C on iki, o tehdide uğrayan koğuş e, duyuyor e, ve arkadaşlarını görmek istediklerini söylüyorlar gene sayım esnasında. Gardiyanlar da buna izin vermeyeceklerini söylüyorlar ve e, küfür, hani hemen müdahaleye hazır bir biçimdeler o esnada da.
E, gardiyanlar, onlarca gardiyan dışarıda bekliyor zaten. Çocuklar da hani kendilerine bir şey yapılacağını anlayıp e, üst kata çıkıyorlar ve üst katın merdivenlerine masaları dayıyorlar ki hani bize bir şey yapmasınlar diye. E, üst katın pencerelerinden soğuk su sıkmaya başlıyor gardiyanlar e, çocukların üzerine ay- ayakları kaysın, düşsünler ve çıkmak durumunda kalsınlar diye. Ardından kalabalık bir biçimde gardiyan ekibi içeri giriyor, e, yüzleri maskeli bir biçimde ve çocuklar inmeyince gaz sıkıyorlar e, koğuşa. Çocuklar gazdan etkilenmemek için e, en uçtaki odaya kadar gidiyorlar fakat hani ister istemez gazdan etkileniyorlar biraz, e, hani gazın etkisinin baygınlık yaptığını da e, söylediler ama hani öyle bir etkisi var mı tabii bilmiyoruz. Kapalı ortamda olduğu için çok daha yoğun etkilemiş olabilir. Küçük bir alan olduğu için. Zaten baygın haldeler gazdan etkilenmiş bir biçimde. O esnada da bir posta dövüyorlar sağlam bir biçimde. Onları da e, tek tek döverek dışarı çıkarıp e, elden, ellerinden, ayaklarından elleri ters bir biçimde kelepçeleyerek müşahedeye atıyorlar. Müşahededen e, bir iki saat sonra çıkarıp doktor raporuna, yani doktor raporuna değil doktora getiriyorlar. Beyin tomografisi falan çektiriyorlar. Hani muhtemelen kendileri de hani bir ölüm ya da başka bir vukuat e, çıkar diye endişelendikleri için bunu yapıyorlar. E, doktor, e, gardi, şeyler, jandarmalar çocukların doktorun yanında konuşmalarına izin vermiyor. Doktora bir rapor vermiyor. Hani bir, bir belirten. E, çünkü biz kendilerini gördük. Mesela bu olayı ayrıntısıyla aktaran çocuğun çenesi dikişliydi. E, burnu şişmişti. Burnundaki kan nedeniyle e, bir, bir, birçoğunun üzerinde kan vardı. Çünkü burunları kanamış, e, kanı elleriyle şöyle hani çocuklar sümüklerini silerken yaptıkları hareketi yapıp e, burunlarındaki kanı kazaklarına akıtmışlar. Öyle yani o pantolonlarının, kazaklarının büyük kısmı kan içindeydi. E, çoğu zaten hani bir bir tişört, bir alt, bir kazak, bir alt şeklinde incecik kıyafetlerle müşahedenin penceresi de açıkmış, buz gibiymiş. E, gene müşahede odasına ha, e, bugün birkaç saat öncesine kadar yatak falan da vermemişler. Tek bir battaniye vermişler. Bugün bir, biz gelmeden birkaç saat önce yatak verdiler dediler. Muhtemelen hani bir e, heyetin geleceğini düşündüler bu olaylar üzerine, onun için verdiler diye tahmin ediyoruz. Ee, dün
Fatma Hanım, e, iki sorum olacak. E, birincisi çocukların e, annesi özellikle Zekiye Şe, e, çıplak soyulup e, su sıkıldı çocuklarıma e, diyerek bir e, açıklama yapmıştı daha önce.
tabii buyurun tabii.
Çıp, daha önce maalesef ki çıplak soyulmaları biz e, çocuklara, özellikle tutuklu çocuklara taciz ve tecavüzlerden hatırlıyoruz.
Şöyle
Böyle bir durum söz konusu mu?
çıplak soyup üstüne su sakma şeklinde değil de e, şimdi şey müşahededen e, Adli tıpa götürülüp getirilirken her seferinde çıplak soyuyorlar. E, döverek çıplak soyuyorlar bu iki şeyde de. E, su sıkma da doğru ama ikisi eş zamanlı değil. Anlatabildim mi?
Farklı, farklı zamanlarda gerçekleşiyor.
Ha, çıplak, ha, çıplak soyup ardından su sıkma şeklinde değil. Koğuşa su sıkıyorlar, e, ıslansınlar, ayakları kaysın diye. Ondan sonraki aşamada gaz atıyorlar. E, soyma olayı da daha sonra.
Ee, Fatma Hanım,
E, şey müşahedeye götürüp getirildikten sonra doktora götürüp getirilirken yap, yapılıyor. Heh, buyurun tabii.
çocukların, e, Sincan'daki çocukların e, Pozantı'dan götürüldüğü iddiası da var. Doğru mudur acaba?
Şöyle bir kısmı Pozantı'dan gelme. Ee, hani burada yani çocukların isimlerini e, zikredemediğim için veremiyorum.
Elbette.
Daha önce bir e, Pozantı'dan gelme çocuk sayısı daha fazlaydı. Bir kısmı tahliye oldu. E, içlerinde Pozantı'dan gelen çocuklar da var.
Evet. Peki e, hem siz İ H D...
Hak, e, büyük kısmı da yeni sevk olan çocuklar. E, Hakkari'den, Silopi'den, e, şey, e, Mardin'den
Evet.
yeni gelen çocuklar. Hı hı.
Peki e, bununla ilgili neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Buyurun.
Yani hukuksal süreç başlatılacak elbette ama ne, nasıl devam edecek?
Şimdi biz zaten hani e, hani sorumlular hakkında suç duyurusunda bulunacağız. E, çocuklardan o konuda yetki aldık. Aileleriyle de görüşüyoruz. E, yarın bir basın toplantısı gerçekleştireceğiz. E, İnsan Hakları Ankara Şube'de. E, üç kurumun birlikte yaptığı bir basın toplantısı olacak. Yani akabinde hani biraz e, kamuoyunun da duyarlılığına, yetkililerin bu duyum üzerine yapacakları işlemlere e, göre şekillenecek zaten süreç.
Evet.
Yoksa bu. Hı hı.
Fatma Hanım, e, çok teşekkür ediyoruz. E, elbette e, biz de yakından takip edeceğiz tutuklu çocukların durumunu ve tüm bu yaşananları.
Tamam. Hı hı, hı hı, hı.